Merhabalar.
Evet tamam mı? Elim değiyor mu abi? Elim bela mı elim?
Evet, iyi akşamlar Hande Hanım, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sırça oyunundayız. Neler söyleyeceksiniz premieri birazdan?
Evet. Vallahi çok uzun zamandır böyle bekliyoruz. Çok güzel bir ekip oldu. Arkadaşlarımız uzun zamandır çalışıyorlar. İbrahim hem yakın arkadaşım hem e, çok hayranlıkla takip ettiğim bir yönetmen. E, o yüzden merakla, heyecanla bekliyoruz bakalım.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
İyiyim.
NTC ile uğraşıyorsunuz diye duyduk.
Neyle?
Net, N, N, söyleyemiyorum.
NFT.
NFT, NFT.
Ya çok uğraşmıyorum şu sıra aslında. Böyle bir e, fotoğraf e, yıllardır çekiyorum ben. Onlarla ilgili bir şeyler yapmak istedim. İşte ufak ufak böyle anlamaya çalışıyorum. Bakalım o böyle çok geniş bir dünya zaten.
Satışlarda hüsrana mı uğradınız öyle mi diyelim? Çok düşük bir meblağydı çünkü alıcı
Alıcı mı bulunmadı?
Yok canım o öyle bir şey değil ki ama yani o uzun süre emek vermen gereken o hani tanınıyor olmanla ilgili bir şey değil.
bulunmadı.
NFT dünyası bambaşka bir şey.
Ayağını kurtaramadım. Bir dakika baba.
Ben de işte öğrenmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş yapacağım bakalım.
Ee, yapılan açıklamalarda hani dizi oyuncularının kiloyla alakalı başrol seçimleri oluyor ya. Sizin de bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ee, yani evet tabii ki üzerimizde böyle bir baskı oluyor ama sadece bizim değil bence bütün kadınların, genç kızların üstünde böyle toplumsal bir baskı var. Ondan her kadın olarak hepimiz muzdaripiz zaten. Keşke olmasa. <laughs>
Linç, linç girişiminde bulunuyorlardı galiba size karşı özellikle.
Yo yani ben çok öyle bireysel olarak bir şey yaşamadım. Söylediğim şey daha genel bir şey. Yani her kadın, her genç kız bunu yaşayabiliyor. O yüzden keşke yaşamasa, herkes bedeniyle barışık olsa. Öyle yani.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Ben bazıları cevap istemedim.